Göçmenlerle ilgili benim gibi bazı kişilerin söylediği cümleleri kötüye yorumlayanlar ve bizi ve beni ve benim gibi söyleyen pek çok insanı faşist olmakla suçlayanlar var.
Ya bunları konuşalım Fatih Bey ya.
Şimdi bunları benim bir faşist olmadığımı herkes bilir. Yani bunu faşist bir söylem halinde, ırkçı bir söylem halinde yapanlar var. Ben onlardan olmamaya gayret ediyorum. Öyle olmadığını netleştirmeye çalışıyorum. Şimdi buradaki mesele şu. Birer birer insan hikayesi olarak baktığın zaman bütün göçmenler haklıdır kardeşim. Tek tek ele aldığın zaman her göçmen haklıdır. Ve hep şunu söyledim ben bu işin başından beri. Bu konuda aşırı sert söylüyorum. Kardeşim, öyle bir coğrafyadayız ki herkesin her an göçmen olma ihtimali var bu coğrafyalarda.
İhtimali var.
Biz ne kadar Orta Doğu coğrafyasına kendimizi dönüştürür ve eklemlersek bizim de yarın öbür gün göçmen olma ihtimali olanlarımız olabilir içimizde. Ben bunu çok gördüm. Amerika'daki İranlı mahallelerinde gördüm. Benim gençliğimde İran'dan göçenlerde gördüm. Sonrasında başka ülkelerden gidenlerde. Her biri çok acıklı insan hikayesi bunların. Özellikle de çapulcu denilen tipler vardır. Her ülkenin kendi içinde böyle eğitimsiz, lümpen, oranın suça bulaşmış insanları. Bunları bir kenara çıkarıp da normal, sıradan ailelere, vatandaşlara baktığın zaman bunların her biri yürek burkan hikayelerdir. Kimse yaşadığı yeri, imkanlarını, evini, barkını kolay kolay terk edip yabancı olduğu bir yere gitmez. Kimse bakkalda alışveriş yapabildiği ülkesini bırakıp çöplükten bir şeyler topladığı bir ülkeye göçmez kolay. Ama bütün bu başıboş göçün yükünü bir ülkenin tek başına sırtlanmasını gerektirecek bir durumda değildir. Yani teker teker baktığın zaman her bir insan hikayesidir. Bir bütün, bir sosyal ve siyasi olay olarak baktığın zaman bambaşka bir hikayedir. Ve devletler meselelere teker teker insan hikayesi olarak bakıp yardım elini uzatırken bir yandan da ülkenin geleceği, ülkenin güvenliği, ülkenin bekası, vatandaşların geleceğe yönelik kaygılar açısından da o büyük meseleyi de büyük bir mesele olarak ele alıp orada duygusallığa yer olmadan bununla ilgili önlem almak zorundadır. Ama şu da bir gerçektir. Türkiye'yi yöneten bugünkü iktidar Suriye konusunda o denli büyük hatalara imza atmıştır ki bugün başımıza gelen bu büyük göç felaketinin sorumlusu da bizzat kendileridir. Zaten muhtemelen de onun vicdan azabıyla bugün bu olaya göz yummaktadır.
Onunla başlayan ve daha sonra da aslında Türkiye'nin bir şekilde göçmenler için bir sığınak haline dönüştüğü bir şey var Fatih Hocam.
Göçmen hendeği o diyorlar. Göçmen hendeği.
Yani Afganistan, Pakistan, yani her yerden şu an ve artık adres burası.
Her yer, her yer. Afrika her yer.
Buradan çıkabilecekleri noktaya gelene kadar da hedefleri Avrupa. Ama gidemiyorlar.
Evet ve ilginçtir. Avrupa'ya gitmek isteyenlerin tamamı hayatlarını Batı medeniyetine sövmüş, söverek geçirmiş insanlar.
Maalesef.
Bütün bir ömür boyunca ideolojik olarak Batı medeniyetine sövüp ilk buldukları fırsatta kendilerini Batı medeniyetinin göbeğine atmakta ayrı bir başarı olsa gerek.